İzliyorsunuz değil mi arkadaşlar gelişmeleri? İzliyorsunuzdur Güllü olayında. Gazeteci arkadaşların araştırdığı, bu komşuların verdiği beyanatlar, tanıdıkların beyanatları, Güllü'nün kızında kronik bir kin var. Kronik kin. Yani bunun altında ilk önce kin var arkadaşlar. Kin ne kadar kötü bir duygu, görüyor musunuz? Çok yüksek olduğunda neler yapabiliyor insanlara. Artık bu kinin altında neler yatıyor onu bilmiyoruz ama ne olursa olsun bir evlat bir anneye bu kadar kinlenmemeli. Bir sürü yayıncı arkadaşı izledim. Yani mesela Ali Yedi Bela kardeş var bir tane. Şimdi oraya hani koymuş, bu Güllü değildir, bu Sultan'a benziyor hani. Yani şimdi hani haber yapacağım, ilk önce haber benden çıksın, ben farklı bir şey buldum demek için de hani bu kadar da uçmamak <laughs> lazım. Yani o besbelli ki Güllü yani oradaki. Çok açık ve net. Yok ayağı böyleydi, saçı böyleydi, bak oraya gölge vurdu falan bir şeyler yok yani. Hani izledim, onun için söylüyorum. Bir de Berrak Hanım, soyadını tam bilemeyeceğim, değişik, Kelemençe mi? Yani o şimdi görüşürüz sesi o kadar bariz. Yok o görüşürüz değilmiş, o cam sesiymiş falan filan. Hani yok yani o kadar uçuk değil. O basbayağı insan sesi. Resmen görüşürüz diyor. Hadi görüşürüzü cam sesi dedin. Hadi ne yapacağız yani? Yani şimdi diyorum ya, farklı bir şey bulacağım diye de abartmamak lazım. Uçmamak lazım. Bu benim <laughs> yani bunu dalga geçiyor olarak algılamayın ama hani hatalı bulduğum yönleri söylemek istedim. Herkes kendi kanalında kendi düşüncelerini belli ediyor ya, ben de onları bildirmek istedim. Şimdi Ferdi kardeşimizin az önce canlı yayınını izledim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Güllü ablanın belindeki, sırtındaki var ya, poposunun az üstündeki kemik. O kemik ta boynunun köküne kadar kırılmış ve buraya gelmiş, biliyor musunuz? Ulan vicdansızlar, ben sizi bunun yanınıza bırakır mıyım ben? Her kim olursa olsun. Kimin olduğunun hiç önemi yok. Ben kimsenin yanına bırakır mıyım bunu ben? Bu benim var ya, bu benim İslami görevim. Bu benim insanlık görevim. Bu benim namusum, bu benim şerefim. Eğer ben sizin yanlarınıza bunu bırakırsam, eğer ki ben bir gariban kadını koruyamayacaksam, ben de gideceğim sizinle beraber. Siz girmezseniz ben cezaevine girmek için elimden geleni yapacağım. Ben gideceğim, yatacağım. Allah sizlerden asıl razı olsun arkadaşlar. Allah sizin annelerinize uzun ömür versin. Allah sizin çocuklarınıza uzun ömür versin. Benim her gün rüyalarıma giriyor.
Okuduğum mesajları görseniz mideniz bulanır. İnsanlıktan mideniz bulanır. Bakın insanlıktan mideniz bulanır. Bu kadar mı düşündünüz? Bu kadar mı planlar yaptınız? Siz nasıl insanlarsınız lan? Çelik kasa mı açılır lan annenin öldüğü gün? Vefasız oğlu vefasızlar. Dolaptaki eti sosisi mi dağıttınız oğlum? Nereye götürdün eti sosisi oğlu? Nereye götürdün? Hı? Mikrodalga mı eksikti evinizde? Mikrodalgayı mı götürdünüz? Ha? Daha bak konuştuklarım 50'de biri değil.
Ferdi'ye yorum yaptım. Sana bu görevi Allah vermiş, içine sundurmuş bu olayı sahiplenmeni diye. Tam orada sesi kaçtı. Yani denk gelmiş, denk gelmiş olabilir mi bilmiyorum ama ben yorumu koydum. Hani yükseliyor ya böyle. O anda Ferdi'nin ses gitti. Çünkü çok inançlı bir insan yani. Maşallah, Allah imanını daha da gür etsin kardeşim. Vallahi helal olsun sana. Gözleri dolduğunu bariz bir şekilde şahit olduk. Çok dürüst, ağzından Allah düşmüyor. Bak göreceksiniz bu Ferdi Bey bu olay bittikten sonra, olay kapandıktan sonra muhtemelen bu işi bırakacak. Zaten kişiliği ile inancı ile ters düşen bir iş olduğunu kendisi de açıkladı. Güllü'nün bu olayı ona bu işi de bıraktıracak ve daha daha hayırlı işlerden para kazanacağına inanıyorum. Çünkü nasıl bir yüreği var değil mi? Ah, haksızlığa gelemeyen. O nedenle Allah onu o alkolü çok tüketilen yerlerden onu Allah alacak. Ben öyle düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Yani çünkü hak etmiyor orada durmayı. Demek ki. Yani Ferdi Bey'in hiçbir hareketinde ben riya sezmedim. Bugüne kadar çok izledim. Hiçbir hareketinde riya yoktu. Ama gel gör ki kanından canından olan çocuklarını en başından ilk gün verdiği ölüm haberi dahil hepsinde riya sezdik. Bütün halk olarak, sadece ben değil yani. Hatta bu nasıl haber ya dedik yani, değil mi? Çünkü insan yaptığıyla söylediği arasında çok büyük uçurum olunca demek ki böyle şaşalıyor. Ufak açıkları belki kapatıyor insanlar ama büyük açıkları belki de senin işlediğin suçu sen haber verirken demek ki masum olmadığın için onu gizleyemiyorsun. Vücut dili. Öyle değil mi? Yani bilmiyorum ben, siz gördünüz mü cenazede abla kardeş hiç sarılmadılar. İnsan eğer ki kendisi içinde olmadığı ebeveyn ölümünde kardeşine sarılmaz mı ya?
Öyle değil mi? Mesela bilmiyorum, ben görmedim ama görmemiş de olabilirim. Siz belki görmüşsünüzdür. En vahim olaylardan biri de şahitlik Allah için yapılır. Arkadaşlar bakın, şahitlik o kadar değerli bir şey ki Allah katında. Zaten mahkemelerde o yüzden ayağa kalkıyor herkes, yemin eşliğinde şahitlik veriliyor. Şahitliğin Allah için yapıldığı kanunda bile yerleşmiş bir durum. Peki siz bile bile doğruyu nasıl inkar edersiniz? Nasıl inkar edersiniz? Bakın, yani ayetler zaten biliyorsunuz dünyanın kanunları aslında. Evrenin kanunları onlar. Ayette şöyle söylüyor. Halk arasında inandık diyenler vardır. Hayır, aslında onlar inanmış değillerdir. Devam ediyor ayet. Onlar Allah'ı kandırdıklarını zannediyorlar. Aslında onlar kendilerini kandırıyor da bunun farkında değiller. Bakın, yalancı şahitlere söylüyorum. Siz inanıyormuş gibi yapıp inanmayanlardan mısınız? Bu ayetin muhatabı olmak Allah muhafaza. Allah muhafaza. Çünkü şahit olan insan, biliyorsunuz bizim Müslüman olurken söylediğimiz o cümleye de kelime-i şehadet denir. Şehadet. Şahitlik o kadar önemli bir şeydir. Biz zaten dünyaya şahit olmaya geldik. Allah'ın varlığını, birliğini görüp tasvip edip şahit olmaya ve bunu tasdik etmeye. Evet, her şey Allah'ındır. Ondan başka ilah yoktura şahit olmaya geldik. Yani şahitlik çok değerli bir şey. Öyle Allah muhafaza yani. Doğru olana şahitlik etmek istemeyebilirsiniz. En doğal hakkınız. Ben şahit olmak istemiyorum. Olabilir. Ama yalan şahitlik çok kötü. Bizim etrafımızda böyle bir şey oldu. Yalancı şahitlik yaptılar birisine. Artık para mı almış, el altından tutulmuş mu bilmiyorum. Adam yalancı şahitlik yapıyor. Çok kısa süre sonra evi yanıyor. Hayatında alt üst olan şeyler oluyor. Büyük büyük. Şahitlik böyle büyük bir değer taşıyor. Ama işte ayet bakın nasıl söylemiş. Onlar inandık derler. Şimdi sorarsan kimliğinde İslam yazar. Sorarsan çok inançlıdır. Oo, hani hiç taviz vermez sözleriyle. Ama eylem inandık demekle bırakılacaklarını mı sandılar? Tabi bunu eyleme dökmüyorsun. Yalan şahitlik ederken Allah'tan korkmuyor musun? Bir başka ayette diyor ki onlar başlarına gökyüzünden bir felaket gelmeyeceğinden güvendeler mi? Yani bizim elimizde ne var arkadaş? Deprem salladığında herkes malını mülkünü çıkıp dağılmıyor mu?
Neyimiz var bizim? Bizim hiçbir şeyimiz yok. Hiç aciziz biz. Aciziz insanoğlu, çok aciz. İnsanoğlu Allah katında çok şerefli, çok değerli ama çok da aciz. Bu acziyetini bilmen lazım yaşarken. Korkman lazım. Mesela bu olay sonuçlandığında %90 cinayet olduğu düşünülüyor. Utanmayacak mısınız mesela? Valla ben Güzin Hanım'la Serap Hanım izledim. Allah razı olsun sizden. Helal olsun. Ayakta alkışlıyorum. Sonuçta mahkeme ne derse desin, o insanlar kendi imtihanlarını verdi işte. Kendi imtihanlarını verdiler. Çünkü olay o merkezdedir. Bir olay yaşanır ama kişiler kendi sınavlarını, Allah'a gidecek olan, not edilen sınavlarını herkes bireysel yaşar. Güzin Hanım'la Serap Hanım bu soruya gelen, onlara gelen ilahi soruya doğru yanıt verdiler. Peki yanlış, yalancı şahitlik edenler nasıl yanıt verdi? O ayetin muhatapları inandık derler ama inanmazlar. Allah'ı mı kandırıyorsun? Neden öyle ayeti söyledim? Çünkü Allah'tan korkan, Allah'a inanmış kişi yalancı şahitlik edemez. Edemez. Şimdi kişi karşısındakini kendi gibi bilir diyoruz ya hep. Ben baştan Öznur Hanım'la Muteber Hanım'ı kendim gibi bilip onlara hak vermiştim. Masum bir ifade şekli olarak düşündüm. Hani ifade vermek zorundalar. Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal misali düşünüp empatimi de ona göre yaptım. Ama sonra gördüm ki tepkileri benim düşündüğüm gibi olmadığını, masumluktan çıktığını, yani Öznur Hanım'ı bir daha görmedim de Muteber Hanım'ı diyorum. Özür dilerim, kusura bakmayın Muteber Hanım ama hani duyarsanız diye söylüyorum. Yani benim malımda gözü var, çok çirkin bir ifade. Yani orada söylenecek söz değil o. Savunma bile yapsanız, doğruya yalan bile deseniz, orada sizin o Güzin Hanım'a benim malımda gözleri var demeniz zaten karakterinizi ortaya koyuyor. Niye malınızda gözü olsun? İşte karşınızdaki ne kendiniz gibi biliyorsunuz. Ne alaka yani? Kadın oraya mal için mi gitti? Yani savcılığa neden gider bir insan? Ki bu kadar şaibe içinde can güvenliği sorunu bile olduğu halde. Güzin Hanım'ın adliye önünden yaptığı canlı yayında Muteber Hanım'ın bağlanıp konuşmalarını hiç beğenmedim. Ondan sonra onu masumiyet koltuğundan aldım. Şaibeler koltuğuna oturtturdum. Beynimde, kalbimde. Yani arkadaşlar herkes kendi şaibe yumağını kendi hazırlıyor diyoruz zaten. Çocukları için de hep dedik. Zaman gösteriyor.
Vah gidene yani. Zaman gösteriyor. Herkes kendi imtihanını yaşıyor. Bakın şimdi Güllü olayında olayın ilk sorumluları kendi ailesi zaten. Onların ne yaptığını, ne ettiğini onu artık adli makamlardan öğreneceğiz. Ama en yakınları. Ondan sonra yani bütün insanlar, hepimiz, bizler dahil bu olayda eğer ki bu olaya dahil olduysak nasıl dahil olduğumuz işte bizim hak katına yükselecek olan kısmımız. Tabii ki bu işin dünya boyutu da var, ahiret boyutu da var. Herkes bu işin neresinde durdu? Hakta mı, batılda mı durdu? O oraya yükselecek. Gördüğünüz gibi Güllü gitti. Hepimiz gideceğiz. Çok uzakta gibi gelmesin yani. Pat bitiverir. Bitiverir. Biz zaten bu dünyada o alem için yaşıyoruz. Burada şimdi ekiyoruz. Ne ekersek artık onu biçeceğiz orada. İsim de çok ilgimi çekti. Gerçekten hani Tuğyan isminin anlamına bakın. Ne kadar enteresan değil mi? Ben zaten daha önce hiç böyle bir isim duymadım. Hani kulağa hani dil ile söylerken kulağa hoş gelen bir isim. Fakat her kulağa hoş geleni maalesef koyamıyoruz. Hatta Kur'an'da geçiyor herhalde. Kur'an'da geçiyor diye de bu isim konulmaz. Bakın aslında buradan o bile çıkıyor. Tabii ki bu kız ismi böyle oldu diye oldu diyemeyiz ama kimisi de bunu taşıyor olabilir yani. Taşımış mesela. Tuğyan Hanım da bunu gördük. Ha, bırakın katil olup olmadığını, yani normal hayatta nasıl bir insan olduğu da. Ha, bugün bir de Esra Ezmeci'de şeyi gördüm. Bir tane kadıncağız çıktı. Belki de korkuyordur, bilemeyeceğim ama yani aslında çıkmasan daha iyiydi bunları anlatmaya. Ay ben aslında öyle demek istemedim de yani evet evet yaptı ama Tuğyan aslında çok tatlı bir kızdır. Yani görüntüde herkes tatlıdır. Biz Müge Anlı'da ne tatlılar gördük. Yani öyle çok tatlıdır, muhabbeti çok hoştur. Bunları baz alamayız ki. Adam sert duruşludur, yanına varmaya çekinirsin ama doğrucu Davut'tur. Yani o görüntüyle olmuyor. Muhabbetçilikle olmuyor. Herkesin kalbi başka türlü. Yani bir olay yaşadık. Güllü'yü geri getiremeyiz. Herkes gidecek. Ama işte sınavlar veriliyor arkadaşlar. Hepimizin gözü önünde. Kim neyin yanında durdu? Bakın bu hak ile batıl savaşı Habil ile Kabil'den beri var. Az önce Pınar Hanım'ı izledim. Yeni iddianame çıkmış. Ben de ondan duydum da söylüyorum yani. Ben onun gibi haberler almıyorum. Ben daha yeniyim. Öyle herkesin tarzı tavrı farklı. Ondan duydum onu izlediğim için. Yeni iddianame çıkmış ve Yalova 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulmuş. İddianame de bilirkişi raporu da gelmiş ve o iddianame mahkemeye sunulmuş. İddianamede şu yazıyormuş: suç örgütü kurma, yönetme, Üst soya karşı adam öldürme. Yani bu suçlarla sanırım 4 kişi olduğunu söyledi Pınar Hanım. Hatta 2 kişiyi biliyoruz hepimiz. Yani o iddianamede belirtilen 4 kişinin 2 kişisini bilmiyoruz tabii kim olabilir diye. O da bizi belki çok şaşırtacak, belki bilmiyoruz. Belki daha önce adını hiç duymadık. Olaylara kesin diyemediğimiz için biz sadece yorumculuk yapıyoruz burada. Bizim sorumluluğumuz haktan yana olmak. Yani arkadaşlar ben de yine bir video çekeyim dedim. Ferdi, yani Aysu Hanım da şey <laughs> diyor, Ferdi Bey'in canlı yayına o da girdi. Çok şaşırdım diyor. Gerçekten çok etkilendim diyor. Bir de şey diyor, yani gerçekten acaba dedim diyor kan bağı mı var Güllü ile Ferdi Bey arasında. Zaten Aysu Hanım <laughs> çok garip yani o sözün bana geldi. Hani bunu <laughs> kesin bak yanlış anlamayın. Onu kötülemek adına söylemiyorum yani zaten çok sevilen bir kadın gazeteci ama yani şimdi hani ben daha önce de video yaptım ya, kan bağıyla olmuyor. Yani zaten kan bağıyla olsaydı bak çocukları hakkında neler düşünülüyor değil mi? Yani Ferdi Bey bir insanı sevmek, onu korumak, kollamak, ona merhamet hissetmek, onun arkasında durmak kan bağıyla olmuyor. Diyor ki Aysu Hanım, yani o kadar etkilendim ki yani şey bile düşündüm diyor, onlar akraba hani kan bağı mı var aralarında ya. Zaten konumuz ne Aysu Hanım? <laughs> Hani hiç alakası yok söylediğinin. Olsun, insanların böyle yaklaşımları da oluyor demek ki. Asla, kesinlikle kan bağıyla olmuyor. Tabii ki şimdi bu da yanlış anlaşılmasın. Kan bağıyla çok sevdiğimiz benim canım ablam yani çok değerli. Yeğenlerim çok değerli. Hani anacığım babacığım yok ama yani etrafımda henüz Allah onlara ömür verdikçe hepsi çok değerli. Ama bu işlerin öyle olmadığının kanıtları da çok toplumda var. Çok var. Mal mülk adına akrabalar ölene dek konuşmuyor mesela. Görüşmüyorlar. Böyle olayları da gördük. Halk içinde, aile içinde cinayetler de çok gördük. Keşke görmeseydik. Gördük ama yani o kadar değişik insan tipleri var ki bir önceki videoda dedim yani köpeklere bile, küçücük yavru köpeklere, 3 yaşında bebeklere hani insanın ruhu kaldıramıyor. Duyarken kulakların haya ediyor bu söylenilenlerden. Normal insanlar hasta oluyor bu haberlerden. O yüzden dünya burası.
Çok can yakıcı şeyler oluyor, olacak. Yani biz, önemli olan biz nerede durduk? Bakın ne olursa olsun etrafımızda sokakta bir kavga görsek, ne bileyim işte çocuğumuzun okulunda herhangi bir olay yaşansa, çocuğumuzla arkadaşı kavga etse, bakın çok dikkatinizi çekiyorum. Yani kim haklı ise onun yanında olmak. Küçücük çocuk değil mi bunlar? 7 yaşlarındalar, ikisi kavga ediyorlar. Çocuğunuz haksızsa onu tutmayacaksınız. Arkadaşına diyeceksiniz ki o haklı. Çocuğunuza diyeceksiniz ki arkadaşın haklı. Mesele bu. Yani hakikat olanın yanında durmak. Her konuda. Bütün dünya böyle davransaydı zaten dünya süt liman olurdu. Pınar Hanım'ın da dediği gibi yarını bekliyoruz bu konuda. Bakalım ne çıkacak. Bilirkişi raporunu sunmuş. Mahkemeye iddianame verilmiş. Şu anda sabahın 4'ü. Uyuyup uyanıyoruz işte. Belki eminim siz de öylesinizdir. Yani çok tat tuz yok hayatta. Öyle yaşıyoruz işte. Allah'a emanet olun canlar. Hoşça kalın.